FAVENUR kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Biliyorsunuz ki bu hafta save ralph videosuna ait gizli mesajların bulunduğu bir video çekmiştik. Bu videoyu çekme amacımız tamamen sosyal farkındalığa bizim de bir desteğimizin olmasıydı. Ve çok mutluyuz ki desteğimiz yerlerine ulaşmış. Birçok insandan güzel paylaşımlar, güzel mesajlar aldık. Sizlerden gelen bu iyi yorumların dışında elbette ki bizi eleştiren, hatta bazı şeyleri yanlış anlayıp ona göre yazanlar da vardı. Elbette ki bunları anlayışla karşılıyoruz. Şimdi bu yorumları karışık olarak sizlere okuyacağız ve gerekli açıklamaları yapacağız. O zaman arkadaşlar sizden gelen ilk yorumla videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, şu anda yorumlarımız önümüzde ve ilk yorumumuzla başlıyoruz. Öncelikle kullanıcı ismi Armin olan bir arkadaşımız yorum yazmış. Bu yorum diğerlerine göre biraz daha uzun. Kozmetik ve şampuan satın alırken arkasını okuyun. Eğer cruelty free ve not tested on animals yazıyorsa alabilirsiniz. Bu kadar basit, hepimiz uygulayalım demiş. Zaten biz de bu konuya videonun bir kısmında bahsetmiştik. Hayvanlara acı çektiren markaları gözsüz bırakalım. Umarım herkes görür demiş. Elimden geldiğince bu mesajı yaydım. Siz de yayın derim. Ve unutmuşum, Cares Go Cruelty Free diye uygulama var. Oradan da kontrol edebilirsiniz demiş. Burası önemli bir konu. Neden önemli diyorum? Böyle bir uygulamayı biz daha önce bilmiyorduk. Sizlerin sayesinde öğrenmiş olduk. Cares Go Cruelty Free ismindeki bu uygulamayı indirip hangi markanın hayvanları deneye maruz bıraktığını öğrenebiliyormuşsunuz. En azından siz de bir indirip deneyebilirsiniz diye söyleyeyim bunu da. O yüzden Armin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bir diğer arkadaşımız Nehir Küçük Öner isminde. Demiş ki özellikle bayan değil herkesin kullandığı şampuan, diş macunu, temizlik ürünleri, deodorant ve benzeri demiş. Arkadaşlar burada bir açıklık getireyim. Yanlış anlaşıldığımız konulardan birisi de bu. Bizim orada özellikle bayan arkadaşlarımızın dememizin sebebi kozmetik ürünlerden bahsediyor olmamız. Zaten bu videoyu da burada bir enstantane olarak getirelim o kısmı. Özellikle bayan arkadaşlarımız kullandıkları kozmetik ürünlerde bu tarz logoların bulunmasına dikkat ederlerse en azından o ürünü herhangi bir hayvanın deneyine maruz kalınmadan üretildiğini bilerek kullanacaktır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar biz burada sadece dedik ki özellikle bayanların da kullandığı kozmetik ürünler. Yani ben parfümden, deodoranttan, spreyden, ne bileyim tıraş losyonlarından bahsetmedim. O yüzden özellikle bayan arkadaşlarımız dedim. Tamamen iyi niyetli bir şekilde söyledim. Hani bayanları dışlama gibi bir niyetim asla yoktu. Bunu da bilgisini vermek isterim. İsme gerek yok şeklinde bir kanal ismi var. Onu okuyalım arkadaşlar. Kendime eziyet edilmişçesine üzüldüm. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Tavşanların ölmesindense bir zahmet şampuan, deodorant kullanmayalım. Güvenilir markalardan kozmetik alışverişi yapalım. Şimdi evet arkadaşlar, bu konu biraz üzücü evet, ama şöyle bir durum var ki kimseye kozmetik kullanmayın demiyoruz. Sadece bu kozmetik ürünleri hayvan deneyine maruz kalıp kalmadığını denetleyerek bu konuya bakarak kullanın diyoruz. Hani bu şekilde isteyen kozmetik de kullanabilir. Parfüm, deodorant veya başka bir şey de kullanabilir tabii ki. Hasan Çolak isimli arkadaşımız bu videoyu izlerken karşıma makyaj reklamı çıkması off diye bir söylemde bulunmuş. Arkadaşlar YouTube'daki reklamları biz ayarlamıyoruz. Dolayısıyla makyaj reklamı da çıkabilir, bir başka reklam da çıkabilir. Ki bu makyaj reklamı da illa hayvan deneyine maruz kalınarak üretilen bir makyaj olduğunda kimse söylemiyor tabii ki. O yüzden bunun da bilgisini vermiş olayım. Alone Angel isminde bir kanal. Hayvanların yerine tecavüzcüler ya da kadına, çocuğa vesaire şiddet uygulayanlar da denesinler demiş. Ya bu konu biraz bizi aşacak bir konu. Hani bunu sen, ben, o karar veremez tabii ki de.
O yüzden bu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Sıradaki bir arkadaşımız demiş ki abi 1 milyon aboneyi hak ediyorsun. Emeğin var her videoda. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yani bu tarz yorumlar bizi daha çok motive ediyor yaptığımız işlere karşı. O yüzden sizlerin beğenmesi için çok daha çalışacağız. Çok daha iyi yerlere geleceğiz inşallah diyoruz ve bir sonraki yoruma geçiyoruz. Nezrin Hüseyinli sanırım Azeri bir arkadaşımız. Teşekkürler malumat için diye bir yorum yapmış. Deserf isminde bir kanal. Ben de bir şey söyleyeyim. Ralph'in diş fırçası ile uzay mekiğine binen bir tavşan gördünüz mü dediği yerde arkada bir tabloda uzay roketi var. Yani Ralph astronot olmak istiyor olabilir demiş. Doğrudur, olabilir arkadaşlar. Ama bizim bu videodaki amacımız arka planda yatan söyledikleriyle örtüşen şeylerdi. Yani Ralph'in ne olmak isteyip istememesi bizim açıdan ilgilendiren bir konu değildi. Çünkü bizim tek amacımız Ralph'in deney hakkındaki yorumlarıydı. Minel Koç ismindeki bir arkadaşımız. Ailem ile daha bilinçli davranmaya başladık. Özellikle hayvanların teste tabi tutulmadığı şampuandır, diş macunudur vesaire alıyoruz demiş. Minel ismindeki arkadaşımız şimdiden kolları sıvamaya başlamış arkadaşlar. Nesimi Nuri ismindeki bir kişi işte senin gibi insanlar desteği hak ediyor demiş. Nesimi arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin sayesinde bu yorumları okuyoruz ve bir sonraki yoruma geçiyorum arkadaşlar. Nagihan Yalçınöz ismindeki bir arkadaşımızdan bir uzunca yorum gelmiş. Benim en büyük hayalim veteriner olmak. Ben veteriner olduktan sonra yine hayvanlara böyle davranan olursa gerekirse onları tek tek öldürürüm demiş. Hayvanlar bizim için neler yapıyor? Hatta ölümü bile göze alıyor. Biz güzelleşirken onlar böyle acı çekiyor. Size yalvarıyorum ne olur. Hayvanların da canı var. Onlar da canlı. Onların da kalbi, onların da canı var demiş. Burada can kısmını biraz vurgulamış. Nagihan, o zaman ben şu mesajı yollayayım. Nagihan'cığım inşallah hayaline kavuşup veteriner olursun. Ama inşallah katil olmazsın diyeyim. Çünkü onları tek tek öldürürüm demiş. Yani bilmiyorum nasıl bir duyguyla yazmış bu mesajı. Umarım Nagihan bu yorumumu görmüştür. Bir sonraki yoruma geçiyorum. Çam Sakızı diye bir arkadaş. En saçması da bunu paylaşıp yine kaldığı yerden makyajına devam edenler demiş. Bu yorumu size bırakayım. Bir arkadaşımız demiş ki 0.49 zaten ailesinin deneyde öldüğünü söylemişti. Evet arkadaşlar, bu yorumu da çok fazla kez söyleyen oldu. Evet, Ralph ilerideki seviyelerde ailesinin olduğunu ve deneylerde öldüğünü söylüyor. Fakat biz burada arka plandaki bahsettiğimiz diş fırçası konusu, duvardaki tablo, arkadaki koala olsun. Biz tamamen kendisinin söylemediği arka plandan bize anlatılan kısmından anlatmaya çalıştık. Yani biz demedik ki bunu Ralph ileride söylemiyor. Tamamen bizim için arka plandaki mesajlar önemliydi. O yüzden onları özellikle vurgulamak istedik. Emine Öcal ismindeki arkadaşımız demiş ki tam 97 binin üzerinde ürün var. Yani bu ürünleri kullanmayalım dememiz mümkün değil. Yediğiniz içtiğiniz her şey denenmiş demiş. Yani arkadaşlar hani bu zamana kadar kim bilir kaç tane ürün onların elinin altından geçmiştir. O yüzden durum biraz daha ciddi, beklediğimizden daha ciddi. Betül Şaşar ismindeki arkadaşımız demiş ki dislike atanlar sanırım bu işi yapanlardı. Dünyanın en iyi videosunu hazırlasanız illaki dislike olacaktır. Zaten dislike de YouTube'un bir parçası. O yüzden hani bu tarz şeyleri anlayışla karşılıyoruz. Gayet normal. Zaten dislike çok az bir sayıda alındı. Bu da bizim için önemli bir konu tabii ki. Samire ismindeki bir arkadaşımız gördüğüm kadarıyla biraz böyle şiirimsi bir yorum atmış arkadaşlar. Demiş ki kedi sahiplerine yardım eder, köpek sahibini korur, tavşan sahibini eğlendirir, at sahibi üzerinde gezdirir, inek insana süt verir, tavuk yumurta yapar, kuş güzel sesiyle şarkı söyler, koyun yün verir, geyik ve diğer hayvanlar ormanlara, diyarlara güzellik verir. Hayvanlardan ne istiyorsunuz? Hayvanların değerini bilin.
Onlar olmasa biz hiçiz. Hayvanlara zarar vermeyin diye ayrı bir vurgu yapmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi bu tarz videolar paylaştıkça çoğalan videolar anlamları açısından bu şekilde. O yüzden sizlerin de daha fazla desteğinizi bekliyoruz ki daha fazla insanlara ulaşalım. Bu tarz videoların devamı için yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.